Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 19 Ağustos 2021 günlerden Perşembe, saatlerimiz 15.47'yi gösteriyor. Ben bütün arkadaşlarıma ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir gün olur arkadaşlar. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum. Bugün 19 Ağustos 2021 Perşembe günü gündüz programı Ankara 75. Yıl Hipodromu'nda koşulacak 8 koşuluk programla start almıştı. Yine akşam yarışları Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak 8 koşuluk programla tamamlanıyor. Ben Kocaeli at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce yine hatırlatma yapmak istiyorum sevgili yarışseverler. Tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır. Yine deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza 15 günlük deneme süremiz 50 liradır. Yani 15 günlük katılmak isteyen arkadaşlarım 50 liraya, aylık katılmak isteyen arkadaşlarımız da 100 liraya grubumuza katılabilirler. Aynı zamanda ben arkadaşlarımdan ricam olacak, izlemekte olduğunuz YouTube kanalımız çok hızlı bir şekilde 23.300 lira geldi. Sizler de kanalımıza abone olursanız kanalımız çok hızlı bir şekilde yükselecektir. Yine bütün arkadaşlarımdan bu konuda duyarlı olmalarını, YouTube kanalımıza da destek vermelerini önemli rica ediyorum. Sevgili yarışseverler, 19 Ağustos 2021 Perşembe gündüz akşam programı Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak 8 koşuluk programla start alacak altılı ganyan programın 3. koşusuyla 3 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışıyla start alacak. Burada öncelikli şans vereceğim isim 7 numaralı Saklı Kız isimli safkan olacak. Özellikle son iki yarışında beğenimi kazandı bu safkan. Bu safkan bir Foçalı torunu, bir Tamerinoğlu temsilcisi. Bugün Gökhan Gökçe idaresinde öncelikli düşünülmesi gereken isim. Yine form olarak çok beğendiğim Baba Mevlüt'ün tayı 6 numaralı Ehli Keyif de bugün birincilik mücadelesine katılacaktır. Bugün Görkem Özçelik idaresinde 6 numaralı Ehli Keyif de mutlak suretle kuponlarda bulunması gereken safkandır. Bu iki safkan dışına çıkması durumunda diye devam ediyorum. 5 numaralı Deniz Prenses Fırat Arslan idaresinde piste çıkacak Bilgin temsilcisi yine bugün birincilik mücadelesine katılabilir. Sürpriz şansına sahip isimdir sevgili yarışseverler.
Son iki isim vereceğim. 8 numaralı Sır Tutan ve 9 numaralı Tan Yıldız isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla sizlere önereceğim isimler olacaktır. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1500 mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus handikap 14 yarışında yine son güzel yarışı ile bugün Mahsun Turan idaresinde piste çıkacak 4 numaralı Tatlı Uçar isimli safkan bugün bana göre birinciliğin güçlü adayı Sancak Bey torunu 4 numaralı Tatlı Uçar birinci şans vereceğim isimdir. Yine 2 numaralı Dalgalı Yele, uzun zamandır takip ettiğim Sayın Eylem Tan Yiğit'e ait 2 numaralı Dalgalı Yele bugün 8 numaralı Buğulu Gözle ekürü olarak piste çıkacak. Gerek 2 numaralı Dalgalı Yele gerek 8 numaralı Buğulu Göz, ikisine de aynı şans tanıyorum. 2 numaralı Dalgalı Yele'yi ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine 12 numaralı Medusa, 5 numaralı Değer, 1 numaralı Polatlı Gülü ve 9 numaralı Akan Pınar isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1500 mesafe kum piste koşulacak şartlı 3 yarışı. Burada da 4 numaralı Golden King, esasen bana göre bu gruptan çok kaliteli bir safkan. Her ne kadar son yarışlarında birincilik elde edemese de Turbo'nun tayı, yine Parador'un torunu 4 numaralı Golden King bu grupta en çok tuttuğum isimdir. Bugün Alican İnci idaresinde piste çıkacak 4 numaralı Golden King, yine 9 numaralı Fahrenheit. Her ne kadar son yarışları kötü olsa da gerçekten çok kaliteli bir isim. Bugün Gündüzeli arkadaşımız idaresinde piste çıkacak. Murat Gündüzeli idaresinde 9 numaralı Fahrenheit, 1 numaralı Gürgür Baba, 3 numaralı Emir Soy, son iki isim vereceğim. 2 numaralı Arda Bey ve 6 numaralı, evet arkadaşlar, O Bir Reis isimli safkanlar bu grupta sırasıyla değerlendireceğim isimlerdir diyerek altılı ganyanın 4. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe kum piste koşulacak handikap 14 yarışında ben burada iki safkana yer vereceğim. Özellikle beğenimi kazanan iki isim var taylarda. Yine Red Giant'ın tayı 3 numaralı Yiğido. Esasen 3 numaralı Yiğido'nun bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Ardı ardına sentetikte koştu. Özellikle son koşmuş olduğu koşuda, sentetik koşuda çok güzel bir beşincilik elde etti. Birinci ile arasında 3 boy kadar olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çok büyük bir fark yoktu. Ama aksiyonlarında özellikle kumda daha iyi giderim aksiyonları vardı. Ben 3 numaralı Yiğido ve 4 numaralı Prenses Grace isimli safkanlar arasında geçmesini beklediğim yarıştır. Yani burayı iki safkanla 3 ve 4 şeklinde değerlendiriyorum ve altılı ganyanın 5. ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışına buraya Banko bir isme yer vereceğim arkadaşlar. Sevgili yarış severler, bu ayak analizimden sonra yine ufak altılı, son ayak analizimden sonra yine ufak altılı ganyan ve yedili plase analizlerim olacak. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde almak isteyen arkadaşlarıma özel ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır. Yine 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımız da aylık 50 liradır. Aynı zamanda ücretli WhatsApp grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri gerek antrenör, gerek at sahibi, gerek idman jokeyi arkadaşlarımdan aldığım değerlendirmeleri verdiğim sahadan duyduklarım köşem var. Eğer sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz ya da okangunertv@gmail.com mail adresimize de mail olarak telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek Altılı Ganyan'ın 5. ayağı 3 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışına geçiyorum. Burayı banko bir isimle değerlendireceğim. Özellikle hayatının ilk koşusunda Turbo'nun tayı Buseli'nin yani Atak torunu 7 numaralı, evet arkadaşlar, Kızım Asya çok beğenimi kazandı. Bugün Mahsun Demirbaş idaresinde piste çıkacak. Maiden koşuda ben 7 numara Kızım Asya'nın özellikle kum pistte daha etkili koşmasını bekliyorum ve form durumunu beğeniyorum. Bugün 7 numaralı Kızım Asya isimli safkanı Mahsun Demirbaş idaresinde günün banko ismi olarak öneriyorum ve programın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum.
Altılı Ganyan'ın son ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1500 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 3 yarışıyla kapanacak. Burada da 11 numaralı The Collector esasen çok düşündüm. 5. ayağım banko vereyim yoksa son ayakta 11 numaralı The Collector isimli safkanı mı? Çünkü özellikle son yarışında kum pistte koştuğu son yarışta gerçekten çok güzel bir eşkal, çok güzel bir beden dili sergiledi. Aprove temsilcisi bugün Muhammed Mirbilgin idaresinde bana göre bu yarışı kazanması gerekiyor. Özellikle Sayın Seyfi Altın'a ait safkan gerçekten güzide at sahiplerinden, eski at sahiplerinden Sayın Seyfi Altın'a ait 11 numara Collector bugün ilk şans vereceğim isim olacak. Yine 10 numaralı Beyzadem takibimdeki safkan, yine Royal Abjar torunu 10 numaralı Beyzadem de Görkem Özçelik idaresinde benim ikinci şans vereceğim safkan olacak. Ben burada 1 numaralı Bart Boy özellikle orijin itibariyle çok tutuyorum. Harputlu Gakkoş'un tayı bugün Halil Kaplan idaresinde piste çıkacak. Yine üçüncü şanslı isim olarak düşünülebilir 1 numaralı Bart Boy. Yine 2 numaralı Dolce Moye ve 9 numaralı Şanslı Çocuk isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma önereceğim isimlerdir diyerek ben ufak altılı analizime geçeceğim. Ufak altılılarda şu şekilde bir analizim olacak sevgili yarışseverler. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 7 numaralı Saklı Kız, 6 numaralı Ehli Keyif ve 5 numaralı Deniz Prenses isimli safkanlara yer vereceğim. Burayı 3 safkanla değerlendireceğim. Altılılar neredeyse bu koşuda yarı yarıya düşmüş oldu sevgili yarışseverler. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 4 numaralı Tatlı Uçar, <clears throat> 2 numaralı Dalgalı Yele, 12 numaralı Medusa, 5 numaralı Değer, 1 numaralı Polatlı Gülü ve 9 numaralı Akan Pınar şeklinde bu koşuyu değerlendireceğim. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 4 numaralı Golden King, 9 numaralı Fahrenheit, 1 numaralı Gürgür Baba, 2 numaralı Arda Bey ve 6 numaralı O Bir Reis isimli safkanlara yer vereceğim arkadaşlar. Ve altılı Ganyan'ın yine 4. ayağında 3 numaralı Yiğido ve 4 numaralı Prenses Grace isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 7 numaralı Kızım Asya isimli safkanı günün banko ismi olarak vereceğim. Büyük kuponlarda olduğu gibi yine ekonomik altılılarda da 7 numaralı Kızım Asya isimli safkanı banko isim olarak tercihleyeceğim.
Programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında 11 numaralı The Collector, 10 numaralı Beyzadem, 1 numaralı Bart Boy ve 2 numaralı Dolce Moye isimli safkanlara yer vereceğim. Buradan da bir safkan çalmış olduk sevgili yarışseverler diyerek ben 7'li plase analizlerime geçeceğim. 7'li plase programın ikinci koşusuyla 2 yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak şartlı iki yarışıyla start alacak. Arkadaşlar ben burada özellikle orijinal olarak çok beğendiğim anne tarafından Velociraptor'un torunu, yine baba tarafından Güngör Baba'nın tayı olan 5 numaralı Tat Markızı isimli safkanı bugün Fırat Arslan İdaresi'nde günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Ve 7'li plaselere banko bir isimle giriyorum. 7'li plasemizin ikinci ayağında 7 numaralı Saklı Kız, 6 numaralı Ehli Keyif ve 5 numaralı Derin Deniz Prenses isimli safkanlara yer vereceğim. Yedili plasemizin 3. ayağında 4 numaralı Tatlı Uçar, 2 numaralı Dalgalı Yele, 12 numaralı Medusa, 5 numaralı Değer ve 1 numaralı Polatlı Gülü isimli safkanlara yer vereceğim. Hatta 9 numaralı Akan Pınar'ı da yazalım buraya arkadaşlar. Yedili plasemizin 4. ayağında 4 numaralı Golden King, 9 numaralı Fahrenheit, 1 numaralı Gürgür Baba ve 3 numaralı Emir Soy isimli safkanları tutuyorum. Yedili plasemizin 5. ayağında 3 numaralı Yiğido Banko safkanım olacak. Yine yedili plasemizin 6. ayağında 7 numaralı Kızım Asya yine bir başka bankomuz olacak. Ve yedili plasemizin kapanış koşusu yani yedili plasemizin son ayağında 11 numaralı The Collector, 10 numaralı Beyzadem, 1 numaralı Bart Boy ve 2 numaralı Dolce Moye isimli safkanlar sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle YouTube kanalımıza abone olan, YouTube kanalımıza destek veren bütün arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ederim. Ayrıca babamın rahatsızlığında bana geçmiş olsun dileklerini ileten, benim yanımda olan bütün dostlarıma, bütün arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Babamın durumu şu anda fena değil arkadaşlar. Babam yaşlılık itibariyle biraz ağırlaştı durumu. Birkaç ameliyat olması gerekiyor. Yaşlılık itibariyle olamıyor. Ama şu anda durumu iyi arkadaşlar. Şu anda kendisi evde. Biraz yürümekte zorluk çekiyor. Geçmiş olsun dileklerini ileten bütün arkadaşlarıma tekrar teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.